Hepinize merhaba arkadaşlar. Uphoria kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yepyeni bir GTA Online videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız yaklaşık bir aydır video gelmiyordu GTA ile ilgili. Çünkü dediğim gibi ben açıklamıştım bunu daha önceki videolarda. Ban yemiştik ve banımız bugün açıldı. Şimdi videoya geçelim. Bugünün konusu arkadaşlar, sizler için yepyeni bir işletme rehberiyle karşınızdayım. Bugünün konusu arkadaşlar, metamfetamin laboratuvarı olacak. Onun hakkında bir işletme yapacağız. Öncelikle bunu almak için biliyorsunuz ki şuradan yani bir Motorcycle Club'a ihtiyacınız var. Bilmeyenler için hemen bir daha göstereyim. İnterneti açtık. Şuradan abi girdik Force Closures Mez Bank'a. Clubhouse seçtik. Zaten bu bedava. Bunu hemen alıyorsunuz abi. Aldıktan sonra içeri giriyoruz. Yani hangisini alsanız fark etmiyor. Şimdi abi aldıktan sonra içeriye girdik. Normalde birkaç dakikalık sinematik geliyor. İlk defa giriyorsunuz. Bir iki dakikalık. Oraya geçiyoruz zaten. Şimdi buraya geçtikten sonra içeri girdik. Bakın aşağıda laptop var. Laptopun oraya gidiyoruz. Oradan laboratuvarımızı almamız gerekiyor bu laptoptan. Yani bu Motorcycle Club işletmelerini bu laptop üzerinden alabiliyoruz. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Bilmeyenler için bir daha bahsedeyim.
Greetings, new user. The wonders of modern technology have gifted us a small oasis in this desert of our surveillance state.
Şimdi adam konuşsun abi, onu boş verin. Metamfetamin. Yani hangisini alsanız fark etmiyor. Sadece konumları değişiyor, bilginiz olsun.
This brief respite from the X-ray gaze of civil servants, spooks, and spouses.
O yüzden ben en ucuzunu alıyorum. Bir de ben karakter sıfırlandı maalesef.
So let's use it to make as much moolah as we can.
O yüzden çok param bitti yani. Şimdi abi aldık gördüğünüz üzere. Şimdi oraya doğru bir gidelim. Oradan sonra devam edelim videoya. Zaten hemen dibimizdeymiş bu da. Yani benim aldığım yere çok yakınmış. Haritada gördüğünüz üzere. Şu şekil bir böyle bir beher. Beher değil de nasıl diyeyim. İşte bir kimya malzemesi var. Böyle iksir gibi düşünün. Bir karışım var orada. Haritadan öyle bulabilirsiniz. Şimdi abi içeri girelim. Yine bir sinematik gelebilir. Aynen laboratuvarımız bu şekilde. Yani bu şekilde aynı kokainin yapılışına benziyor. Biz yine gidip malzemeleri kaçırıyoruz. Buradaki bizim çalışanlarımız da bizim için uyuşturucu üretiyorlar. Biz de tekrardan gelip burada satıyoruz. Şimdi abi sinematik gitsin. Sizlere anlatacağım. Zaten bu laptop üzerinden yapacağımız işlemleri de. Şimdi sinematik gitsin abi, oradan göstereyim sizlere. Şimdi geldik. Aşağıdaki arkadaşlar sağ altta gördüğünüz üzere value var. Value kısmı bizim ürettiğimiz malzeme miktarıdır. Yani şu anda dükkanda bulunan şeyde, fabrikada bulunan malzemenin miktarıdır. O gitgide artacak yani yavaş yavaş. Product kısmı da bakın 5 tık, 5 diş var orada. Bu barda arkadaşlar ürettiğimiz miktar. O 5 tık olduğundan daha fazla mal üretemiyoruz. Satmamız gerekiyor. En aşağıdaki supply kısmı ise bizim şu anda fabrikamızdaki malzeme miktarı oluyor. Ham madde oluyor. Biz bu ham maddeyi gidip çalmamız gerekiyor şimdi tek tek. Şimdi abi buradan en baştan buraya geldiğinizi varsayıyorum ve size şuradan login diyoruz. Setup kısmı var. Setup dedik abi, bize bir görev verecek bu kısa bir şekilde.
LGT arayacak bizi. Buradan da gideceğiz. Bakalım abi görevimi nereye vermiş. Okey ya, buraya gidelim. Ben videoyu muhtemelen hızlandırır ya da keserim abi. Oradan devam ederiz artık. Evet şimdi geldik. Bu arada ne kadar yol geldik lan. Yemin ediyorum şehri dolandık ya. Bütün haritayı dolandık. Bu tırı mı götüreceğiz abi? Bu çok büyük ya. Bunu bir daha oraya. Abi neyse artık yapacak bir şey yok. Yine oraya götürelim abi. Şimdi videoyu burada kesiyorum. Bir daha an geldi demenize gerek yok çünkü. Evet abi ta şehirden buraya getirdim abi o lanet olası kocaman tırı. Tamamdır abi. Şimdi gördüğünüz üzere setup complete dedi. Yani hazırlık kısmını tamamladık. Bu saatten sonra yapacağımız tek şey beklemek. Ya oyun açık kaldığı sürece arkadaşlar siz gidin abi takılın. Yani arkadaşlarınızla gezin, dolaşın, görev yapın. Tamamen isterseniz AFK bırakın abi kicklenmeyecek şekilde. Kalın abi. Tek yapmanız gereken şey beklemek. Bekleyeceğiz yani bu saatten sonra. Zaten gördüğünüz gibi böyle dolacak diyor bak bu raf diyor. Yaptıkça diyor buralar dolacak diyor böyle kap kap. Zaten tam Breaking Bad'e gönderme yani şu laboratuvarın içi bile. Ciddi anlamda. Yani zaten Rockstar çok seviyor böyle göndermeler yapmayı ünlülere. Bu bildiğimiz bir şey yani. Şimdi gördüğünüz üzere aşağıdaki bir kapat abi telefonu. Aşağıdaki supply kısmı fullendi. Yani şu an malzemelerimiz fullendi. Şimdi bizim birkaç dakika bekleyip yani 5 dakika olur, 10 dakika olur, o 3 dakika olur bilemiyorum. Elemanlarımızın gelmesini bekleyeceğiz çalışmaya başlamak için. Onlara da abi gelsin, videoyu buradan devam ederiz yine. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Elemanlarımız da gelmiş dükkana. Bir Motorcycle Club'ı başlatalım abi. Şimdi başlattıktan sonra ben size bilgisayardan ne yapacağınızı göstereyim. Şimdi zaten setup kısmını yapmıştık biliyorsunuz, artık her şey başladı. Şimdi arkadaşlar anlatayım tek tek. Resupply kısmı. Sizin buradaki supplies kısmınız yani malzemeniz bittikçe hani fark etmez ne zaman alacağınız kafanıza göre. İsterseniz şimdi alın. Buradan isterseniz buy supplies diyerek mesela kalan benim aşağıda şu an bir tık. O bir tıkı 30.000 dolara alabilirim istersem. İstersem satın alırım. Hani malzemeler gelir. Onlar üretirler. İstersem de para vermem. Kendim çalarım abi buradan. Steal supplies diyerek. Hani bedavaya mal üretirim. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey.
Resupply kısmı bu. Hani tedarik etme. Bike upgrade kısmı da abi bizim bu fabrikamızı geliştirme. Ekipman upgrade. Abi bizim yani buradaki işte bildiğiniz ekipmanlarımızı kullandığımız araç gereçleri yükselten bir yükseltme. 1 milyon 100 bin gibi bir fiyatı var. Bu da abi eleman, yani atıyorum 5 eleman çalışıyorsa şimdi 8 olacak, yani sallıyorum. Daha çok eleman çalışıyorsa ne diyor burada? Diyor ki burada diyor senin diyor üretme hızın daha çok artacak diyor. Malzeme aldığında diyor, şey eleman aldığında diyor. Burada da diyor ki aynen bunun da hızı artacak diyor ve yani ürettiğim miktar daha daha değerli olacak falan filan diyor. Bu da arkadaşlar security, yani güvenlik yükseltmesi. Bu da bizim fabrikamız normalde oyunda birkaç saat durursanız, yani 3-4 saat falan hiç çıkmadan baskın gelme ihtimali var fabrikanıza. Bu baskın gelme ihtimali de arkadaşlar sadece Motorcycle Club açıkken oluyor diye biliyorum, hani bilginiz olsun. Baskın istemiyorsanız Motorcycle Club'ınızı kapatmak durumunda kalmanız gerekiyor. Bunun da işte yararı arkadaşlar polisler tarafından falan filan baskın gelmiyor. Yani gelmiyor derken onun bir şeyini azaltıyor diyeyim, olasılığını. Hani bu kadar. Ha bu shutdown business arkadaşlar, buna eğer ki basarsınız, yani dükkanı kapatmak istiyorsanız fabrikanızı, buna basıyorsunuz abi ve confirm diyorsunuz. Buradaki işletmeniz tamamen kapatılıyor. Yani nasıl diyeyim, bildiğiniz burayı kapatıyorsunuz yani. Yani üretim duruyor, öyle söyleyeyim. Bütün ürettiğiniz mal falan gidiyor. Ne oluyor abi oyunda ya? Heh. Yani böyle. Şimdilik diyeceğim şeyler bu kadar. Bunlara birazcık mal üretsin abi. Size satış kısmını da göstereyim. Oradan devam edelim. Bu arada şunları da ekleyeyim arkadaşlar. Siz eğer ki hiçbir upgrade yapmazsanız sizin kazanacağınız arkadaşlar toplam para 170 bin dolar oluyor, haberiniz olsun. Ama hani şehre falan satacaksınız daha pahalı bir miktara, 255 bin dolara kadar çıkıyor. Yani saatte 21 bin dolar gibi bir fiyata denk geliyor bu. Eğer ki zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Eğer ki security upgrade bir işe yaramıyor, haberiniz olsun, bilginiz olsun. Ekipman yükseltmesinde yani 1 milyon 100 bini verirseniz arkadaşlar, yani oradaki aşağıdaki product yani bir tık başına arkadaşlar yaklaşık 10 bin dolar oluyor. Yani toplamda 204 bin dolara kadar para biriktirebilirsiniz. Yani sattığınızda da 306 bin dolar para olur. Saat başına 32 bin dolar kazanabilirsiniz. Eleman staff upgrade yaptığınızda ise yine aynı. Yani onlar tamamen aynı. İkisini birlikte yaparsanız ise toplam 1 milyon 431 bin dolara denk geliyorsa haberiniz olsun. Bir tıkın fiyatı yaklaşık 1 milyon, 1 milyon diyorum. 11.900 dolar oluyor.
Toplamda 238 bin dolar para biriktirebilirsiniz burada. Fullerseniz 357 bin dolar gibi de bir satış fiyatınız olacak. Yani saatte 51 bin dolar gibi bir para kazanabilirsiniz bu yükseltmelerden, bilginiz olsun. Yani bayağı karlı bir şey aslında. Şimdi zaten gördüğünüz gibi aşağıda benim 11 bin gibi bir fiyat birikmiş. Bunu şimdi birlikte satmaya gidelim abi. Satış kısmını da sizlere göstereyim. Oraya göstermemiştim. Satmak için şuradan sell stock kısmına giriyoruz. Bakın ürettiğiniz mal miktarı nereyi nerede yaptıysanız eğer ki. Yani şu üstteki kısım az görünür. Bu sizin ürettiğiniz miktar. Yani bu bizim kasabada olduğumuz taraf olduğu için yakın taraf daha ucuz para veriyor. Ama uzak yere, yani şehre götürürsek bunu, bu değişiyor. Şehirden alırsanız tam tersi oluyor. Uzak kısmı götürürseniz de fiyat bir miktar artıyor. Yani nasıl diyeyim, %50 mi artıyor diyeyim. Yani bir miktar artıyor. Şimdi abi biz bir şehir seçelim. Çünkü daha çok para. Yani kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Şimdi farklı görevler var. Yani farklı dağıtım şekilleri var bunları satmanın. Mesela bize abi kamyon verdi şimdi. 5 tane yere dağıtacağız bunu. Şimdi yavaş yavaş başlayalım abi. Yaklaşık 45 dakika bir süre veriyor bize. Ve 45 dakikada her türlü yaparsınız. Ha bir de şunu söylemeyi unuttum. Onu hatırlatayım. Arkadaşlar aşağıdaki mal miktarınız çok, hani 3-4 tıka çıkarsa sizin mesela kamyon verdi ya bana bir tane az sayıda ürünüm olduğu için. Çok sayıda olduğunda arkadaşlar kamyon miktarı 3'e çıkıyor, 4'e çıkıyor ve 45 dakikada yapmanız bir tık zor. Çünkü ta şehre gidip geliyoruz bu kamyonlarla falan. Yani o yüzden yanınızda bir arkadaşınız varsa kesinlikle onunla birlikte yapın, size yardım etsin. Yani onun dışında yapmanız gerçekten zor abi. Şimdi ben buraları ya hızlandırır ya da keserim. Çünkü burası gereksiz yani. Sadece şehre gidiyoruz. Bu kadar basit yani. Şimdi arkadaşlar ilk hedefimize ulaştık. Gördüğünüz gibi burası. Yani çok kolay zaten. Buraya yanaşıyoruz. Arkasını yanaştırdık abi. Sağ ok tuşuna bastım. Bir tane koyduk. Al işte abi, uyuşturucuyu sattık. Bir tane oldu. Şimdi bunu 4 kere daha yapacağız abi. Ve görevimiz burada bitecek. Paramızı alacağız. Şuraya da yanaşalım abi şöyle. Tamam abi, şuraya da götü dayadık mı? Tamam, onunla uğraş. Şimdi kaldı 2 tane. Ha bu arada sadece çöp kamyon olmak zorunda değil yani, size motosiklet de verebilir, helikopter de verebilir, uçak da verebilir. Yani bunun çeşitli satış türleri var arkadaşlar. Yani bize gelen şansımıza şu an çöp kamyonu. Ama dediğim gibi yani bir sürü çeşidi var. Size farklı olan da gelebilir. Tamamen şansınıza bağlı. Dur abi, şuraya da geldim. Şöyle döneyim abi şuraya. Hah. Alın abi, size mal getirdim. Devam.
Şimdi son noktamıza da geldik. Şuradan döndük mü abi şöyle ufağından. Tamam. Zaten direkt araçtan atıyor sizi. Şimdi gördüğünüz gibi 17.000 dolarımız da arkadaşlar geldi gördüğünüz gibi. Yani bu kadar basit satış yapmak, satış görevi yapmak falan. Yani zaten bir şey yapmıyor, bekliyoruz yani biz üretmediğimiz için. Yani bu kadar kolay. Şimdi arkadaşlar sizlere benim bahsedeceğim şeyler bu kadar da bu metle ilgili, yani gerçekten kolay ve sağlam para kazandıran bir işletme. Yükseltmeler yaparsanız 50.000 dolara kadar çıkıyor. Hani bir saatlik kazancınız gerçekten iyi bir para. Özellikle yeni oyuncular için. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi diyeceğim ve bahsedeceğim detaylar bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Dikkat edin, kendinize hoşça kalın. Bay bay.